Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Subway Surf videosu çekeceğiz. O zaman bir şarkı açalım. Ne açak? Perdeyi açak ya. Buradan buraya basıyoruz. Perdemizi açıyoruz. Let's go. Başladık.
Geç bile kaldım, inan tutundum, tutundum yaşamaya senle. Düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi, ben her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Tutundum yaşamaya senle. Düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi, ben her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Unut beni bir sarhoş aşık gibi ben. Yaptım sürekli hep yanlış seçimler. Kafamda kurdum kaçtım geçmişimden. Bir hata yaptım bilirsin düzelmez kendiliğinden. Dayanmak zor geliyor. Taşıdım içimdeki derdi. Gözlerin ele veriyor. Anlasam emin ol giderdim. Geç bile kaldım, inan tutundum, tutundum yaşamaya senle. Düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi, ben her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Tutundum yaşamaya senle. Düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi, ben her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Gerçekten umurumda değil, birazcık düşündüm nasıl fikir. Bıraktın o gece her şeyle, ben de emin ol düşündüm ailemi. Söz verdim kendime yapamam bir daha, tutamam artık o ellerimi. Bir fırsat yarattı Tanrı bana, ben de unutup koşturdum hedefimi. Nasıl dayandın sırtımda o kadar dertle? Gelme istemem artık ilerle. yirmi iki senemde geçti nelerle. Hatırla hatıra ağla bedelle. Hak ettim sonuna kadar. Üzülme anneciğim yorulmam ama bu kaderim ne zaman yüzüme bakar. Oğluna başarır düşünme baba. Geç bile kaldım, inan tutundum, tutundum yaşamaya senle. Düşüyor İstemeden bu derde kafamda kurdum her şeyi, ben her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Tutundum yaşamaya senle, düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi, ben her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Unut beni bir sarhoş aşık gibi ben. Yaptım sürekli hep yanlış seçimler. Kafamda kurdum kaçtım geçmişimden. Bir hata yaptım bilirsin düzelmez kendiliğinden. Dayanmak zor geliyor. Taşıdım içimdeki derdi. Gözlerin ele veriyor. Anlasam emin ol giderdim. Geç bile kaldım, inan tutundum, tutundum yaşamaya senle. Düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi, ben her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Tutundum yaşamaya senle, düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi, ben her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Gerçekten umurumda değil, birazcık düşündüm nasıl fikir. Bıraktım o gece her şeyle, ben de emin ol düşündüm ailemi. Söz verdim kendime yapamam bir daha, tutamam artık o ellerimi. Bir fırsat yarattı Tanrı bana, ben de unutup koşturdum hedefimi. Nasıl dayandın sırtımda o kadar dertle? Gelme istemem artık ilerle. yirmi iki senemde geçti nelerle. Hatırla hatıra ağla bedelle. Hak ettim sonuna kadar. Üzülme anneciğim yorulmam ama bu kaderim ne zaman yüzüme bakar. Koluna başarır düşünme baba.
Arkadaşlar şarkı bitti. İkinci şarkımız da bitti. Ben hala oynuyorum. Ah. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Yine güzel ilerledik. Orada tam şeyi e, durdurup oyunu durdurup yeni bir şarkı açacaktım orada. Tam basacakken şeye çarptım, yoksa bir elli altı elli yedi yapardık. Ödül al. Güzel ödüller geliyor. Uy anahtar.
Daha maalesef dörde gelemedik. Arkadaşlar bir abone ve like'ınızı alırım. Ondan herkese bay bay, bir abone ve like'ınızı alırım be. Güzel oynadık. Siz nasıl oynuyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın. Unutmayın. Herkese bay bay. Subway Surf güzel bir oyun. Bence siz de yükleyin. Herkese bay bay.